Yayınıma hoş geldiniz. Yayınımda belediye işçileri, 90 bin taşerona kadro ve toplum yararına proje çalışanları, yer yer usta üreticilere ve ücretli öğretmenlere kadro. Bu konulara değinmemiz gerekir. Her zaman da değineceğiz. Çünkü toplumun ne istediğini, toplumun beklentilerini her zaman dile getirmemiz önemli ve kritik tabii ki. Sizlere dediğim gibi artık bu tarihten sonra yapacağımız adımlar, gerçekleştireceğimiz her türlü çaba, sizlerle gerçekten bu konuda yapacağımız her olumlu adım olumlu sonuçlara yol açacak. Belediye iktisadi teşebbüs işçileri, 90 bin taşerona kadro ve toplum yararına proje çalışanlarının artık bu dönemden sonra bir kadroya kavuşması ve kadroya kavuşanların bu konuda, evet bu konuda gerçekten ne kadar rahatladıklarını gösteren bir kare var. 90 bin taşerona kadro meselesi özellikle bir seçim sözüdür. Bunun için hükümet yetkililerine sesleniyoruz. 90 bin taşerona kadroda hükümet sözünün yerine getirilmesinin önemini. Bir taraftan 500 bin belediye iktisadi teşebbüs işçisinin bir güncellemeyle 4D veya tam kadroya geçmesinin önemini, toplum yararına proje çalışanlarının artık kalıcı 12 ay çalışma rejimine geçmelerinin, bu personel rejimine geçmelerinin önünün açılması için haklı çağrılarımızın ilelebet devam edeceğini belirtmek isterim. Taşerona kadro bekleyen işçilerimize gelince, hükümet bu sözü gerçekleştirecek. Bizim çabamız erken gerçekleşmesi. Bunun erken gerçekleşmesi demek, tabii ki ne demek? Bir, yemekhane çalışanlarının, kiralık araç şoförlerinin, misafirhane çalışanlarının, bir kısım HBS ve radyoloji çalışanlarının, o dönem kadro olamayan, 4 Aralık mağdurlarının hepsinin çözümü için buradayız. Burada kadro bekleyen kit işçilerini de unuttum değil. Tabii ki yazıyorlar biz neredeyiz diye. Tabii ki kit işçileri çok daha uzun zamandır bu sözü aldılar. Bu sebeple hükümetten bir takvim yayınlanmasını, bu konuyla ilgili bir çözüm takvimi yayınlanmasını ve bu kadroyu bekleyenlerin artık bir takvim neticesinde akıbetler ne olacağını bilmelerini isteriz. İşçinin çalışma mukavemeti ve konsantrasyonu çok önemlidir. Şimdi serbest kanalda tabii ki biz bunları haykırmaya devam edeceğiz. Serbest bir şekilde hakkımızı haykırdığımız bir kanal burası. Ve 90 bin taşerona kadroda artık çözümün ne kadar gerekli olduğunun farkındayız.
90 bin taşerona kadroda artık bu tarihten sonra olacaklar hepimiz için bir çözüm merhalesi olacaktır. İnşallah 90 bin taşerona kadroda istediğimiz sonuca ulaşır ve bir an önce bu konuda güzel müjdeler gelir. Tekrar etmek istiyorum. 500 bin belediye iktisadi teşebbüs işçisi için hiçbir şey geç değil. Ya seçim belediye seçimi, çözüm bulamayan bir belediye işçi topluluğu var. Sizi işten çıkarmayacağız diyorlar. Böyle deyip de çok defada çıkarılanlar oldu. Bırakın bu işleri, biz gelince kadro vereceğiz deyin. İstediğimiz bu. Hangisi olursa olsun böyle bir talebimiz var. Toplum yararına proje çalışanlarının da 12 ay çalışımı için büyük bir çağrı yapmak tabii ki her zaman görevimiz olacaktır. Bu konuda sizlerin desteğini de istemek ve sizlerin desteğini görmek bizleri mutlu edecektir değerli izleyenlerim. İnşallah Serbest kanalı izlemeye devam edin. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.